Yemekten sonra uyku gelmesinin ve halsizliğin nedeni nedir? Yemekten sonra neden ağırlık çöker? İşte yemek yedikten sonra uyku gelmesinin ve halsizliğin nedeni. Yemek yedikten sonra gelen uyku normal bir uyku olabilir. Ama bu çoğu zaman yaşadığınız bir durumsa ciddiye almanızda yarar var. Bunun çeşitli nedenleri vardır. Bir tanesi de maalesef çağımızın en büyük hastalıklarından birisi kanser. Yemekten sonra halsizlik, yorgunluk ve uyku bastırması gibi şikayetler yaşıyorsanız yemeği fazla kaçırmış olabilirsiniz. Ancak yemekten sonra uyku bastırmasının insülin direnci gibi farklı nedenleri olabilir. Birçok kişinin yaşadığı yemekten sonra halsizlik probleminin nedenlerini sizler için bu videomuzda derledik. Evet, uzmanlar yemekten sonra yaşanan bazı durumlar kanserin ilk belirtisi olabilir diyerek uyarmaktadır. Videomuzun başlığında bu uyarımızı belirtelim, birazdan detayları sizlere aktaracağız. Yemekten sonra uyku halinin ana nedenlerinden birini anlamak için melatonin ve serotoninin biyokimyasal olarak ilişkili olduğu gerçeğini bilmek önemli. Evet, yemek yedikten sonra uyku halinin birkaç nedeni var. Bunları şimdi sizlere madde halinde saymak istiyoruz. Sebep bir. Karbonhidrat oranı yüksek yiyecekler yemiş olabilirsiniz. İyi bir öğün için zaman olmadığında genellikle bir fast food restoranında hamburger gibi hazır bir yemekle atıştırmak zorunda kalırsınız. Bu gıdalar genellikle protein açısından zengindir ve vücudun serotonin üretmesine yardımcı olan amino asitler içermektedir. Ayrıca proteinli gıdaların daha iyi emilmesine ve serotonin seviyelerinin artırmaya yardımcı olan birçok basit karbonhidrat içermektedir. Bu sebeple lezzetli bir fast food yemek ruh halinizi önemli ölçüde iyileştirebilir ve sizi hızla doyurabilir. Biraz önce bahsettiğimiz gibi melatoninin ve serotoninin yakından ilişkili olduğunu unutmayın. Yani serotonin de uyku döngülerinizi düzenleyebilir. Sebep iki. Alkol. Yemekten önce veya yemek esnasında alkol almak merkezi sinir sistemini baskılar. Bunun sonucunda yemek sonrasında halsizlik oluşur. Bu yüzden alkolü bırakmanızda yarar var. Üçüncü sebep şeker hastalığı olabilir. Diyabet yemekten sonra uykulama, halsizlik gibi belirtiler verir. Diyabet hastası olan biri yemek yedikten sonra kendini sürekli yorgun hissediyorsa bu hipoglisemi veya hiperglisemi belirtisi olabilir.
Dördüncü sebep, yemekten önce ve sonra yeterince su içmiyorsunuz. Su kan hacminin düzenleyicisi olduğu kadar enerjinin doğru şekilde vücuda dağılması için önemli. Gün boyunca doğru miktarda su içmezseniz uykulu hissedersiniz. Vücutta su olmadığında tansiyon düşer ve nabız zayıflar. Bu yorgunluk ve uyuşukluğa neden olur. Beşinci sebep kanser riski. Önemli bir sorun. Evet, yumurtalık kanserinin ilk belirtisi olabilir. Yumurtalık kanseri yemeklerden sonra kendinizi hızlı bir şekilde tok hissetmenize neden olur. Çünkü genellikle karında asit olarak bilinen sıvı birikmesine yol açar. Sıvı biriktikçe mide de dahil olmak üzere iç organlara baskı yapar. Yani mide genellikle yemekle dolduğunda olduğu gibi gerilemez. Kadınların üçte birinde yumurtalık kanseri ilk teşhis edildiğinde asit vardır. Dahası uzmanlara göre asitle beraberinde gelen iştahsızlık yumurtalık kanserinin ilk belirtisi olabilir demektedirler. Şişkinlik yumurtalık kanserinin en yaygın dört semptomundan biridir. Asidin mide ve diğer iç organlara yaptığı baskı, şişkinlik, karın ağrısı, reflü ve hazımsızlık, mide bulantısı, kusma, iştahsızlık, kilo kaybı, daha sık idrara çıkma ihtiyacı, kabızlık ve nefes darlığı hissine yol açar. Yumurtalık kanserini erken teşhis etmek zor. Midenizde bir sıkışma hissedebilirsiniz. Mide şişmiş ve rahatsız edecek hale gelmiş olabilir. Geğirme, aşırı gaz olabilir. Yumurtalık kanseri anormal vajinal kanamayla da ortaya çıkabilir. Alarm zillerini çalabilecek çeşitli semptomlara rağmen yumurtalık kanserlerinin sadece yüzde yirmisi erken evrelerde teşhis edilir. Doktorlar bunun semptomlarının genellikle hafif ve spesifik olmasından kaynaklandığını, bu da onlara başka teşhisler konmasına yol açtığını açıklamaktadırlar. Yumurtalık kanserinin belirti ve semptomlarının farkında olmanız ve biraz önce saydığımız semptomlardan herhangi birini yaşıyorsanız gecikmeden doktorunuza görünmenizde yarar var. Evet, üç haftadan uzun sürdüyse doktora mutlaka görünün diyoruz. Herkes bazen şişkinlik hissedebilir ve bu hassas bağırsak sendromu gibi diğer durumların ortak bir özelliğidir. Ancak şişkinlik olağan dışı, şiddetli ve kalıcıysa, üç hafta veya daha uzun sürdüyse mutlaka bir doktora görünün. Yumurtalık kanseri demişken kanserin belirtileri nelerdir? Bunları sizlere biraz daha detaylandırmak istiyoruz.
Yumurtalık kanseri belirtileri çoğunlukla kendini çok göstermez. Yumurtalık kanseri ile ilgili belirtilerin çoğu hastaya özel olmakla birlikte tipik bir bulgusu yoktur. Yumurtalık kanseri belirtileri olarak pek çok hastalık belirtisi olarak da söylenebilecek karın ağrısı, şişkinlik ve mide rahatsızlıkları sıralanabilir. Yumurtalık kanserinin en büyük belirtisi ileri safhalarında ise karında ele gelen kitle, aşağı doğru basınç hissi, karında sıvı birikmesi, karın şişliği, çevredeki organlara baskı yapmasına bağlı olarak idrar ve bağırsak şikayetleri görülür. Yumurtalık kanserinin bazı türlerinde hormon düzensizlikleri görülebilir. Buna bağlı olarak adet düzensizliği, erkeklik hormonu salgılarının artmasıyla tüylenme, erkek tipi saç dökülmesi görülebilir. Çoğu yumurtalık kanseri şikayeti ise karın şişliği üzerinde yer almaktadır. Genel olarak belirtiler şunlardır. Bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, özellikle kabızlığın ortaya çıkması. Mesane alışkanlıklarında değişiklik, sık sık idrara çıkma ihtiyacı. İştah kaybı veya hızlı bir şekilde tokluk hissi, vajinal kanama, kilo kaybı, karında basınç hissi ve şişlik, kasıkta dolgunluk veya ağrı, uzun süreli hazımsızlık, gaz veya bulantı. Peki yumurtalık kanseri neden olur? Ailesinde meme ya da yumurtalık kanseri olanlarda risk artar. Son yıllarda bazı genlerdeki değişiklikler yumurtalık kanseri riskinin artmasına neden olmuştur. Yumurtlamayı artırıcı ilaç kullananlarda over kanseri riski artar. Doğum kontrol haplarını çok kullanmak yine risklidir. Yumurtalık kanseri riski hiç gebe kalmamışlarda daha yüksektir. Doğum yapanlarda riski azaltır. Evet, yumurtalık kanseri nerelere metastaz yapar? Yumurtalık kanseri ileri evrelerde çeşitli organlara sıçrayabilir. Tedavide yumurtalığın etrafına ve çevre organlara sıçrayıp sıçramadığını bilmek gerekir. Bu kanserin en önemli özelliği karın içi organlara yayılım yapmasıdır. Kısa sürede karın içi organlara sıçrama söz konusu olduğundan dolayı hastalara genellikle ileri evrede tanı konmaktadır. Yumurtalık kanseri ince ve kalın bağırsaklara sıçrayabilir. Periton, leğen kemiği, akciğer ve karaciğere metastaz yapabilir. Peki yumurtalık kanseri başka hastalıklarla karıştırılabilir mi? Yumurtalık kanserinde sindirim şikayetleri, kasık bölgesinde ağrı, kabızlık gibi belirtiler görülebildiğinden hastalar gastroenterolojiye ya da dahiliye servisine acaba sindirim sisteminde mi sorun var diye zaman kaybedebilir. Bazen tanı bu doktorlar tarafından konulabilir. İleri yaş grubunda sindirim sistemi sorunu yaşanırsa mutlaka jinekoloji bölümüne başvurulması gerekmektedir. Videomuzu burada nokta diyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.